Geçmiş olsun. Bilim insanlarının ve devletimizin koyduğu kurallara uyalım. Yapılan her uyarı bizlerin sağlığı için. Unutmayalım. Bizler kadim bir medeniyetin evlatlarıyız. Maddi temizliğimiz maneviyatımızı güçlendirirken manevi temizliğimiz hayatımızı güzelleştirecek. Her türlü hastalıktan korunmanın birinci kuralı temiz olmaktır. İnancımız ve manevi değerlerimiz bize temiz olmayı öğütler. Korkmayalım. İnandığımız değerleri yaşamaya ve yaşatmaya devam edelim. İnanç ve kararlılık bizi her türlü maddi ve manevi hastalıktan koruyacaktır. Bize düşen önlem almak ve kurallara uymaktır. Unutmayın. Önlem al, mesafeni koru, maskeni tak. Hoş geldiniz.